Saat gece yarısını vurduğunda Merve uykusundan aniden uyandı. Evdeki derin sessizlik kalbinin atışlarını daha da belirgin hale getiriyordu. Bir şeylerin yanlış olduğunu hissediyordu. Yatak odasının kapısının altından gelen hafif bir ışık huzmesi dikkatini çekti. Korkuyla ayağa kalktı ve kapıya doğru ilerledi. Kapıyı araladığında koridorda bir silüet gördü. Bu, kaybolan kardeşi Ali'nin silüetiydi. Merve'nin kalbi hızla çarpmaya başladı. Ali, aylar önce gizemli bir şekilde kaybolmuştu ve onun geri dönüşü imkansız gibi görünüyordu. Silüet, yavaşça Merve'ye doğru dönüp fısıldadı: 'Beni takip et.' Merve, korku ve merakla dolu olarak istemsizce silüeti takip etmeye başladı. Silüet onu evin bodrumuna götürdü. Bodrum kapısını açtığında karşısında sadece karanlık vardı. Silüet bir kez daha fısıldadı: 'Gerçeği öğrenmek istiyorsan içeri gir.' Merve, derin bir nefes alarak karanlığa adım attı ve kapı arkasından sessizce kapandı. O andan itibaren Merve'den bir daha